Rektifikasyon nedir? Rektifikasyon dediğimiz şey aslında doğum saati belirlemek demektir. Doğum saatinin belirli olmadığı haritalarda biz o kişilerin yaşamda yaşadığı önemli olaylardan yola çıkarak, işte savaşlar olur, ölüm olur, doğum olur, evlilik olur gibi gibi böyle çok böyle önemli, hayatının mihenk taşı sayılabilecek önemli olaylardan yola çıkarak aslında kişilerin doğum saatleri bulunabilmekte ve bu sayede de doğum haritaları oluşturulabilmekte. İşte buna da rektifikasyon adı veriliyor. Şimdi Atatürk'ün aslında sembolik olarak biliyorsunuz ki 19 Mayıs 1881 olarak doğum tarihi kutlanıyor. Fakat Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Ali Güler Anıtkabir Komisyonu'na dayanarak 4 Ocak olduğunu ifade etmiş ve bununla ilgili yayınlamış olduğu bazı belgelerde bulunmakta. Ve bu belgelerle birlikte aslında Atatürk'ün doğum tarihi 4 Ocak 1881 Selanik olarak aslında resmi kayıtlarda, belgelerde en azından bulunmakta ve bunun üzerinden de ben özel bir rektifikasyon, yani doğum saati belirleme çalışması yaptım ve bu çalışma sonucunda Atatürk'ün doğum saatinin 11:57 olduğunu buldum.